Evet arkadaşlar, bir önceki çekilişin kazananını yorumlarda bulabilirsiniz. Bu videoda ise beş yedi Bakır Galaxy Minimal Wear veriyorum. Fiyatı tam olarak beş lira yirmi üç kuruş. Eğer bu skin'i kazanmak istiyorsanız yapacaklarınız çok kolay. Kanalıma abone olmak, videoya like atmak ve yorumlara trade offer'ınızı bırakmak. Hepinize bol şanslar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fornax. Bugün C S G O Boss'tayız. Burada Jackpot e, ve Tower falan oynayacağız. Bugün yanımda Taha var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, onu da Explore kanalından tanıyorsunuz. Eğer tanımıyorsanız aşağıda link bıraktım. Ona da abone olabilirsiniz. Şimdi ben burada bir
İnşallah Mastan alır ya. Adam galiba don ameliyat.
Bir dakika, ben şimdi bir şeyden başlayacağım kanka. Tower'dan başlayacağım. sıfır yetmiş dokuz basıyorum.
Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.
Evet, birinci doğru. Şu anda ikinciyi de e, aynı yerde basıyorum. Tamam, güzel. Orta çok güzel. Bir tane daha. Ananı be. Üf, neyse tamam. Zaten e, burayı sevmiyorum. Sadece görmeniz için girdim. Bu arada arkadaşlar affiliate bölümüne girip buraya BatuFornax yazarsanız size sanırım elli cent veriyor. Bunu katlayabilirsiniz ya da bir dolar. Ama emin değilim. Neyse, siz zaten bakarsınız. Şimdi bizim asıl amacımız burada jackpot'la katlamak. E, bir dolar basalım. Az önce ben burada on beş dolar falan kaybettim. E, şimdi o paraları alma vakti. Kayıt dışıydı. Şimdi adam üç dolar falan bastı. Kaç? yüzde on beş şansımız var. Şimdi şurayı bir tane daha bir dolar bırakacağım. yüzde yirmi altı şansımız oldu. Güzel. Güzel bir şans. yüzde on beşe düştük tabii. yüzde on dörde düştük. Ama burada herkesin şansı çok düşük. Öyle bir olay var tabii. Abi ne oluyor ya?
<laughs>
Ay bırak, yüzde altı şansım kaldı. Bu ne ya? Gerçi en fazla şansı olan adamın da on dokuz şansı var. Evet.
otuz beş mi?
Evet, şu anda otuz beş dolar dönüyor arkadaşlar. yüzde beş şansımız var. En düşük şanslı biziz. Bakalım kazanırsak efsane olur ama düşük bir şans. Ve resmimiz bile geçmedi. Abi iki dolar ve ilk ticket'ı attım. Abi çok fazla giriyorlar. Bu ne ya?
<laughs>
Şu anda çok fazla giriyorlar.
Antarktika'dan gi- giriyor. Baksana tipe.
<laughs> Abi cidden bu ne ya? Evet, yüzde on altı şansa düştük.
Son adam yanında kardan adamını da getirmiş.
Abi üç dolar daha basıyorum. yüzde yirmi dokuz şansımız oldu. yirmi altıya düştük. Şu anda şansımız yüksek arkadaşlar. yirmi üç. Daha fazla basmayacağım. beş dolarım kaldı zaten.
<laughs> Bunu izlemek çok zevkli.
Abi bunu daha tur tur kaybettik diye düşünüyorum. Abi girmeyin artık ya.
<laughs>
Abi şu kardan adam kaç kere girdi ya. Bir de small jackpot. Bu ne lan? Oh!
Oha! Oha!
Ah be. Abi yapma ya.
Aa, şu Wik'e ne koymuş profil resmine ya?
Abi cidden bu ne ya?
<laughs>
Abi üç dolar depozit diyorum. iki dolarımız kaldı. Bu son şansımız diyebiliriz.
Batu şu Witch'e kafayı yemiş. Girme girme.
Abi cidden onun parasını almamız lazım ya. Abi şu pot bir on beş dolar falan olsa çok güzel olacak mesela. Tekrar toparlayabiliriz ama kırk dolara yükseliyor abi. Bu ne, böyle small jackpot mu olur? Klasik jackpot'a bakalım abi. Daha az dönüyor. Bu ne ya?
Abi yapmayın ya. Ne yaptınız abi? yedi şans abi, al depozit edelim, al on iki buçuk. on iki buçuk şans var. Kaybettik abi. Geçmiş olsun.
<laughs>
Abi kırk dört dolar bu ne ya? Hadi kazanayım be, hadi kazanayım be.
Kan kaybettin.
Ah!
Yok kazan kazandım kazandım.
Oo! İşte bu ya. İşte bu be. kırk sekiz dolar arkadaşlar. Şimdi kırk beş dolar civarı bir para gelecek. kırk üç geldi. Abi beş dolar kesti ya. Bu ne ya? beş dolar keser mi abi? beş dolar ne lan?
C S G O boss nokta com ekleseydin o zaman.
Abi üç nokta yetmiş dokuz daha basıyorum. Invalid bet range mi? Ha evet, üç dolar basabiliyoruz. Bir dakika, klasiğe bakalım bir de. Oha, burada yirmi dört dolar falan dönüyor. Neyse abi, buraya bir üç dolar basalım bakalım. üç dolar bastık, bir de sıfır yetmiş dokuz hazırlayalım. Ee, gelirse gelir, gelmezse de zaten çıkıp gidiyoruz abi. Artık umurumuzda değil. Evet, sıfır yetmiş dokuz daha bıraktım. Hadi bakalım. Çok iyi oldu abi bu kazanç. Vallahi çok iyi oldu. Tüm şeyim bitmişti abi. Umudum bitmişti. yirmi iki şansımız var abi. yirmi iki şans. Bu da çok iyi. Oha, on sekiz on yedi şansım falan var. Abi bu potu da alırsak. Abi basmayın daha ya. on bir şansım var hadi. otuz dört dolar var ortada. Bunu da alırsak efsane olur abi.
Alırsan kıskanırım ya. Abi yok gene kazandın.
<laughs> Evet, bu adama gitti. Neyse, e, yapacak bir şey yok. Withdraw'a gidelim, kırk dolarlık bir item çekelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu üç skin'i çekiyorum. Withdraw diyelim hemen, şimdi zaten gelir. Evet arkadaşlar, skinlerimiz geldi, hemen bunu onaylayalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.